Sanatın Kadın Sesleri Mart. Hazırlayan Selvet Bayraktar Tokat. Selvet Bayraktar iki R ile at hotmail nokta com. Seslendiren Merve Koç. Merhaba değerli okurlarımız ve dinleyenlerimiz. Yepyeni bir Sanatın Kadın Sesleriyle sizlerleyiz. Birbirinden farklı kadınların sanata dokunuşunu getiriyoruz sizlerin yüreğine. Önce başlıklar. otuz sekiz kadın yazar ayna meselesinde buluştu. Aydın'da Kadın Oyunları Festivali. Kadınlar Nene Korkut hikayesiyle sahne aldı. Hayata kız çocuklarının gözünden bakan sergi. İranlı kadın D J'ler dans pistlerini sarsarken tabuları yıkıyor. otuz sekiz kadın yazar ayna meselesinde buluştu. Çünkü Kadınız kolektifi çatısı altında birleşen otuz sekiz kadının kaleme aldığı Ayna Meselesi kitabı yayımlandı. Toplumun farklı kesimlerinden kadınların ortak bir duyguyla kaleme aldığı Ayna Meselesi'nde otuz sekiz öykü yer alıyor. Banliyö Yayın Evi'nden çıkan kitabın tüm geliri kız çocuklarının eğitimine ayrılacak. Yeni katılımlarıyla birlikte yılda dört öykü kitabı çıkarmayı hedefleyen Çünkü Kadınız kolektifinden Yücel Cüre, ortak amaçlarını ve planlarını şöyle anlattı. otuz sekiz kadın yazarın emeği ve katkısıyla ilk öykü kitabımız Ayna Meselesi'ni okura sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İlk kitabımızla geçmişe, bugüne, geleceğe, kendimize, birbirimize, sesimize kulak tıkayanlara, görüp de anlayamayanlara ayna tutmayı seçtik. Sadece kendi hayatlarımıza değil, duygusunu, kırgınlığını, heyecanını hissettiğimiz pek çok kadının hayatından süzdüklerimizi kurguladık öykülerimizde.
El birliğiyle kısa sürede somut bir eser ortaya koymanın sevincini yaşarken pek çok kişi daha aramıza katılmak istediğini belirtti. Hemen ikinci kitabımızı Mayıs ayında çıkarmak üzere çalışmalara başladık. Yılda dört öykü kitabı yayımlayarak olabildiğince çok okura ve onların da katkılarıyla kız çocuklarının hayatlarına dokunabilmeyi amaçlıyoruz. Ayna meselesinde öyküleri yer alan otuz sekiz yazar. Arzu Kurt, Ayfer Savaş Aydın, Ayzıt Uysal, Başak Ertunç Bıyıklı, Belgin Şenol, Benan Bilek, Beril Bozdoğan, Betül Çakıroğlu, Burcu Akkaş, Deniz Tuna, Deyyan Altınsoy, Ebru Eren, Eda Büyükçapar, Eylem Karakaş Soyluoğlu, Farah Nasser, Fatma Canik, Feyza Özdinç, Funda Torunlar, Işıl Ertunç, Kadriye Gencer, Maksude Kılıç, Meral Dokur, Meral Erdönmez, Mualla Çelik Hıdıroğlu, Nermin Yusufi, Nilgün Karataş, Nuray Bilgiç, Özge Pembegül Er, Özlem Özdaş, Pelin Sualp, Selen Servi, Sema Akbey, Sezen Doğan, Tuğba Ayşe Özgür, Yeşim Banak, Yücel Cüre, Zeynep Tezel, Zuhal Bilal. Aydın'da Kadın Oyunları Festivali. Aydın Büyükşehir Belediyesi, Avrupa'nın tek kadın temalı tiyatro festivali olan Kadın Oyunları Festivali'ne ev sahipliği yaptı. Bugüne kadar binlerce tiyatro severi birbirinden güzel oyunlarla buluşturan Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu, yirmi dört yirmi dokuz Şubat tarihlerinde beş farklı oyunla perde dedi. Şükran Güngör Yıldız Kenter Kültür Merkezi ve Tiyatro Salonu'nda sahnelenen oyunların ücretsiz biletleri Vali Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nden temin edildi. Festival yirmi dört Şubat Cumartesi günü William Shakespeare'in Macbeth'inden uyarlanan Şato'nun Altında oyunuyla saat yirmi otuzda başladı. yirmi altı Şubat Pazartesi günü saat yirmi otuzda Bir Tatlı Kaşığı Çamur, yirmi yedi Şubat Salı günü saat yirmi otuzda Ben Rosa Luxemburg, yirmi sekiz Şubat Çarşamba günü saat yirmi otuzda Mutlu Bir Romanın Aşk Hikayesi ve yirmi dokuz Şubat Perşembe günü saat yirmi otuzda Disko Topu seyircilerle buluşturuldu. Festivalden önce Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu tüm kadınları ve tiyatro severleri festivale birbirinden güzel oyunları izlemeye davet etti. Çerçioğlu, sanata ve sanatçıya sahip çıkmaya devam edeceklerinin de altını çizdi.
Kadınlar Nene Korkut hikayesiyle sahne aldı. Üsküdar Belediyesi Kadın ve Aile Danışma Merkezi'nin kadınlarla oluşturduğu tiyatro grubu Nene Korkut Hikayesi adlı oyunu Altunizade Kültür ve Sanat Merkezi'nde sahnelendi. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sahneye çıkan kadınlar, amatör oyuncuların da katılımıyla gönüllülük esasına dayanarak hazırladıkları oyunu izleyenlere sundu. Üç ay gibi kısa bir sürede hazırlanan oyunun senaryo, kostüm ve sahne tasarımı tamamen gönüllü kadınlar tarafından yapıldı. Hayata kız çocukların gözünden bakan sergi. Suna'nın Kızları, Konuşan Fotoğraf sergisinde Türkiye'nin çeşitli illerinden sekiz yirmi yaş arası elli kız çocuk ve genç kadının günlük yaşam deneyimlerinin aktarıldığı fotoğraflara yer veriliyor. Kız çocuklarının ve genç kadınların fotoğraf ve hikayelerinden bazıları şöyle. Yeşillik, doğallık iyi hissettiriyor. Sumru, on sekiz yaşında, Hatay. Mahallemdeki çarpık kentleşme sorununa değinmek istedim. Ben güvenlikli modern bir sitenin içinde yaşarken hemen yanı başımdaki mahallede çarpık kentleşme, gecekondu ve sanayi ortamı var. İçinde tehlikeler ve imkansızlıklar barındıran. Defne, on beş yaşında, İstanbul. Kendine ait bir alan. Medine, on beş yaşında, İstanbul. Her durumda, her yerde eğlenebiliriz. Dilan, on üç yaşında, Kahramanmaraş. Bir gün batar, yeni bir gün doğar. Emine, on sekiz yaşında, Şanlıurfa. Bazen küçük bir hediye büyük gülümsemelere yol açıyor. Eda, on dört yaşında, Şanlıurfa. İranlı kadın D J'ler dans pistlerini sarsarken tabuları yıkıyor. İran'da kadın ve erkeklerin birlikte katıldığı partiler yasak olsa da ahlak polisinin gözetiminden uzaktaki yerlerde yapılmaya devam ediyor. Kalabalıkları dansa kaldıran ritimleriyle kadın D J'ler tabuları yıkarken kültürel kalıpları da bozuyorlar. B B C yüz kadın ekibi bu kadınlarla görüştü. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi ülkenin kültürel yaşamını alt üst etti. Devrime aykırı görülen pop müziğin yasaklanmasıyla birçok müzisyen ülkeden kaçtı. Kadınların şarkı söylemesi de haram ilan edildi. İran'da devrimden önce yükselişe geçen pop ve kabare sahnesi de bir gecede yok oldu. Yine de kapalı kapılar ardında bazı şeyler kaldığı yerden devam etti.
Uygunsuz müzik ülkeye yurt dışından kaçakçılık yoluyla girerken yasa dışı kaset ve C D'ler evlere gizlice dağıtılıyordu. Akşam yemeğinden sonra ışıklar kapandığında bazı evlerin salonları dans pistine dönmeye başladı. Büyük Berlin'de yaşayan D J yapımcı ve müzik şirketi sahibi Paramida her Mehmuni'de aile partisinde dans yıldızıydım diyor. Paramida'nın annesi İran'ı terk etti çünkü kızının kadınların bu kadar kötü muamele gördüğü bu ülkede yaşamasını istemiyordu. Kadınların başörtüsü giyinme zorunluluğu karşı çıktığı sınırlamalardan sadece biriydi. Almanya'ya yerleşti çünkü iki bin ikide ailevi nedenlerle dönmek zorunda kaldı. Paramida dört yıl boyunca Tahran'da okula devam etti. Kısa bir süre sonra evde dans etmekle kalmıyor, gizli düzenlenen partilere de katılıyordu. Paramida, kız ve erkekler ayrılıp arabalara doluşuyorduk. Şehrin dışına çıkıyorduk. Müzik ve ışıkları ayarladıktan sonra herkes dans ediyordu ve hepsi bu diyor. bin dokuz yüz doksanların sonunda ve iki binlerin başında İran'da yeni bir parti kültürü gelişti. Yasa dışı uydularla birlikte M T V gibi müzik kanalları dinleniyor ve yeraltı parti kültürü oluşmaya başlıyordu. kırk yaşındaki Tahranlı D J Nasa Azadikha, ilk kez bir partiye gitmiştim ve bir D J house müzik çalıyordu. Heyecanlıydı. Gözümüzü D J'den ayıramıyordum ve kendi kendime ben de bu işi yapmak istiyorum diyordum diye hatırlıyor. Birçok sene sonra Nessa özel mekanlarda ücretsiz ancak sadece davetlilerin katıldığı house ve tekno müzik partilerinde D J'lik yapan ilk İranlı kadınlardan biri olmuştu. İlk dönemlerde partiler çoğunlukla İspanya'nın partileriyle meşhur Ibiza'ya referansla Şibiza diye tanınan Şemşak Kayak Merkezi'nde yapılıyordu. Ancak İran'da parti vermek bir suç. Ceza hukukunda tanımlanmasa da yeraltı buluşmalara katılanlar sık sık tutuklanıyor. Alkol sağlamaktan ya da tüketmekten ya da karşı cinsle aynı ortamda bulunmaktan hapis ya da kırbaçlama gibi cezalara çarptırılıyor. Her yıl ne kadar kişinin bu suçlarla tutuklandığı bilinmiyor. Ancak geçen Kasım'da bir partiye giden üç yüz kişinin tutuklandığı haberi yerel basında yer almıştı. beş Mart'ta ülkenin en iyi üniversitelerinden birinde okuyan on bir öğrenci karşı cinsle aynı partiye katıldıkları gerekçesiyle tutuklanmış ve üç döneme kadar kayıtları dondurulmuştu. Nessa, ailem bana hep polis beni bir partide yakalarsa başımın belaya gireceğini söylüyordu. Bu beni çok temkinli biri haline getirdi, diyor. Ne o ne de Paramida partilere gitmekten tutuklandı. Ancak sürekli bir tehlike hissiyle büyümek İranlı müzisyenlerin hayatlarını şekillendirmiş olabilir.
İlk D J'in de İran'da son kırk beş yıl değişim isteyen kadın hareketlerine bağlı hissetmelerinin bir sebebi de bu olabilir. Paramida, başörtüsünü takma şekli nedeniyle polis tarafından gözaltına alındıktan sonra ölen Mahsa Amini'nin ardından iki bin yirmi ikide düzenlenen protestolarda binlerce kadının kadın yaşam özgürlük diye slogan atmasından çok etkilendiğini söylüyor. Bir kadınım ve yaşamak istiyorum, özgür olmak istiyorum. Bu bana kadınlar olarak hepimizin arasında bir bağ olduğuna dair umut verdi, diyor. Nessa da aynı fikirde. Kadın, yaşam, özgürlük, dünyadaki tüm kadınlar için, diyor. İran harekatının dünyanın kendisine başka bir açıdan bakmasını sağladığını düşünüyor. Bir başka İranlı D J Ayda, İranlı bir grup sanatçının elektronik müzik parçalarını bir araya getiren Kadın Yaşam Özgürlük projesine başlamış. Bu İran ve Orta Doğu'da yeraltı müzik sahnesinden elektronik müzik yapımcılarının işlerini derleyen Deep House Tehran adlı bir başka projesine eşlik ediyor. Hem Nessa hem Paramida bir kadının yeraltı elektronik müzik partisine gitmesinin İran gibi geleneksel ve dini bir ülkede haddini aşan bir eylem ve siyasi bir tavır olduğunu hissediyor. Nessa, ilgilendiğim şeylerin çoğunluğu ve tabu ya da yasak olduğu için bunları yapmaya başladığımız andan itibaren tabuları ve kuralları bozuyoruz. Bu eylemler itaatsizlik ve protestoya dönüşüyor, diyor ve ekliyor. İran'da bu kadar çok kadın için yasaklı bir şey yapabiliyor olduğun gerçeği beni yaşayan bir protesto haline getiriyor. Küresel dans müziği sektörü erkek egemen bir sektör. Ancak Paramida ve Nessa iki bin yirmide D J'liğe başladığında durum daha da kötüydü. Nessa aldığı tepkilerin pek de olumlu olmadığını söylüyor. Dansçılar bana garip garip bakarlardı, diyor. Bu sorun tamamıyla ortadan kalkmadı. Nessa, cinsiyetçilik hala mevcut. Sadece farklı, diyor. Ülkenin ilk kadın D J'lerinden biri olan Nessa, bugün en az on kadın D J'in yeraltı müzik sahnesinde çaldığını söylüyor. Paramida, bütün bir hayatın boyunca şunu yapamazsın, bunu yapamazsın çünkü bir kadınsın, dendi. Ben de yapabilirim ve size göstereceğim, dedim. Berlin'in uluslararası çapta üne sahip tekno müzik kulübü Berghain Panorama Bar'da D J'lik yapıyor. Nessa da Berghain'de çalışmayı hayal ediyor. Yıllar boyunca Avrupa kentlerinde vize başvuruları birçok İranlı sanatçıda olduğu gibi reddedildi. Ve o da kariyerini artık İran'da sürdüremeyeceğini hissetmeye başladı. Kamuya açık sanat galerilerinde lisanslı etkinliklerde çalmaya başladı ama bu etkinliklerin ardı ardına iptal edildiğini söylüyor. Sonunda yurt dışında çalışma şansı doğdu. iki bin on yedide Ermenistan'ın Ervin şehrine davet edildi. İran yeni yılıydı. Gece kulübü doluydu ve harika geri dönüşler aldım. Bu bana güzel bir enerji verdi, diyor.
Şimdilik Fransa'da yetenek vizesiyle bir yıllık oturum izninin sağlandığı rahatlığa sahip. Nessa, İngiltere'nin Liverpool kentinde sahne almaya hazırlanırken daha sıkı ve daha hızlı çalışmak zorunda olduğumu hissediyorum. Burada daha çok rekabet var, diyor. Diğer yandan kolektif bir sorumluluk hissettiğini de söylüyor. Buradayım ve İran'da çok sayıda kadın D J bu fırsata sahip değil. Avrupa'da çalışmalarına yardım etmek benim görevim. Paramida bugün Japonya'da, Brezilya'ya gece kulüplerinde ve festivallerde çalıyor. Gelecek sayımızda buluşmak umuduyla. Sevgiyle kalın. on sekiz Mart iki bin yirmi dört.